Aslında ee, olay çok basit. Sizin bir yeteneğiniz vardır ve bir işe giriştikten sonra bu yeteneğinizi kendiniz fark edersiniz. Ve kendi limitlerinizle bir dönem sonra görürsünüz. İşte bu limitleri gördüğünüzde artık siz bu limiti nereye kadar zorlayacağınız sizi ya batırır ya çıkartır. Siz derseniz ki yok kardeşim, yani kendinizi bilmeden, kendinizi kaybederek bir sadece hisle, herhangi bir his, bu bir hırs olabilir, bu bir biriyle mücadele içindesinizdir, bir şey olabilir falan filan, neyse artık. Eğer o kara çukura girerseniz orada batarsınız ve bunu çok zaman sonra anlarsınız, her şeyinizi kaybedersiniz. Yani her şeyiniz dediğim sağlığınızı kaybedersiniz. Çok önemli olan şey sağlık. Kendinizi çok kaybetmeden bir kendinize bir bakarak zayıf yönünüz neresi, güçlü yönünüz neresi? E tamam, güçlü olduğunuz konuda kendinizi geliştirdiniz, okey. Ama artık bunu siz bu konuda önder, lider olamayacağınız, yani bir sınavdan yüz üzerinden düşünürsek yetmişi geçemiyorsunuz. yetmişte kalıyorsunuz. Bunun için yetmişi geçemiyorsanız başka bir sınavda gene yetmiş yapacağınız bir sınava girin. Yani bunu şu şekilde söylüyorum. Çok iyi bir yüzücü olamıyorsanız hem yüzmeye gidin hem futbola gidin. İkisinden de ortalama olun ama kendiniz için bir şey, yani kendinize yeni bir şey katmış olabilirsiniz. Yani siz artık olimpiyatlara gidemeyeceksiniz herhangi bir konuda. Orada e, çok başarılı olamayacaksanız orada boğulup durmayın. İşin eninde, yani iş bittiğinde lan ben e, ne oldum, işte ortalama bir yüzücüyüm. Ben ortalama bir yüzücüyüm e, deyip gömüleceğinize, evet ben bir ortalama yüzücüyüm ama ortalama bir futbolcuyum, ortalama bir dil konuşabilen bir insanım, ortalama bir enstrümanım var, ortalama mekanikçiyim, ortalama hidrolikçiyim, ortalama e, mühendisim. Yani birçok şeyden ortalama. Böylelikle şunu da görmüş olursunuz. Yani o bölgede biriyle yarışıp durmaktansa O insana da şu, oradaki insanlara da şu izlenimi verirsiniz. Ya da vermek istiyorsanız, ya kardeşim benim sizle işim gücüm yok. Ben burada kendimi denedim. Ee, yani siz sandınız ki ben sizle yarışıyorum. Hayır, ben kendimi gördüm. Bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Ben şimdi başka bir yere gideceğim. Orada kendimi deneyeceğim. Orada kendimi göreceğim. Yani oradaki insanlar da sanırlar ki siz onların yerini alacaksınız falan filan. E oradaki e, bu competition diyeceğim. Türkçesinde aklıma gelemedi. Neyse, e, rekabetten. Bu rekabetten e, çıktığınızda hem oradaki insanlar rahatlar hem siz rahatlarsınız. Hani orada gereksiz bir gerginlik vardır. Öteki tarafa gidersiniz, mutlu mesut yeni bir hayata başlarsınız. Ne bileyim kardeşim, birçok şey var. Bir dili de bir yer yeteri kadar öğrendikten sonra başka bir dile geçin. O dilde çok iyi olacağım diye uğraşmayın. Sınavları geçeceğim diye uğraşmayın. Sınav geçmek gerekiyorsa geçeri kadar alın. Aynı şekilde hani bir Ö S S sınavına çalışıyorsanız, ben çok iyi matematikçiyim. İşte beni D G S sınavını kazandıran buydu. Ben çok iyi sayısalcıyım. Yani çok iyi değil. Ben iyi bir sayısalcıyım. Ben e, sözel yapmam, yapamam dedim ve her zaman sözeli e, değere katmadım. Ama D G S sınavında o kadar Ö S S sınavına girmiş bir insan olarak dedim ki ben her zaman matematiğin hepsini yapmaya çalışıyorum ve zamanımı buna harcıyorum ve baktım zamanıma, ben dedim geri kalan zamanda Türkçe yapacağım. on tane matematik kalmış. seksen sınavdan on matematik, seksen sorudan on matematik kalmış. Uğraşmayacağım dedim, ben Türkçe'ye geçeceğim ve Türkçeden gelen puanla ben birçok kişiyi eledim. Hatta matematiği full yapan insanları da eledim. Çünkü o matematiği full yapan insanlar genelde e, sözele bakmazlar. İşte bir zamanlar benim yaptığım gibi. O Türkçeden gelen e, sıfır nokta ikilik puanı e, görmezden gelmeyin. Bir damlaya damlaya göl olur. kırk tane yaparsınız. İşte şu anda sekiz, sekiz mi oluyor? sekiz oluyor. Evet. sekiz soru, yani sekiz tane matematiğin, yani siz matematiği neredeyse full çıkarmış gibi olursunuz. İşte artık ee, dediğim gibi sizden daha iyi matematik yapan bir insandan daha çok puan alabilirsiniz.